Çocuklarda diş gelişimi ortalama olarak altı aydan itibaren başlar. En erken dört aylara kadar inebildiği, ilk dişini en geç on beş on sekiz aylarda çıkarabildikleri de görülmektedir. İlk dişin sürülmesinden itibaren ilk bir yıl içinde bir diş hekimi muayenesine gitmeleri uygundur. Bunun özellikle çocuklar üzerinde ihtisaslaşmış bir diş hekimi tarafından yapılmasının hem çocuk hem aile açısından faydası vardır. Çünkü çocuk diş hekimleri hem çocuğun gelişim aşamaları ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmakta, hem de çocuğun uzun vadede bir diş hekimi fobisi olmaması için onların yaşına uygun yaklaşımlar sergilemektedir. İlk diş muayenesinin herhangi bir girişim yapılmadığı ve sadece tanışma gibi mutlu bir karşılaşma olması çocuğun uzun vadeli diş sağlığı açısından önemlidir. İlk diş muayenelerinde genellikle yapılan şey çocuklara konunun tanıtılması veya çok bebekse ailelere temizlik açısından, beslenme koşulları açısından nasıl yaklaşımlarda bulunacağımızın anlatılmasından ibarettir. Diş hekimliği şeyleri, takipleri de çocuk hekimi takipleri gibi uzun vadede tekrarlı aralıklarla yapılması gereken, hayatımızda olması gereken bir konudur.